Vur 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 Siyonizme vur. Vur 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 emperyalizme. Vur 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 Siyonizme vur. Vur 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 emperyalizme vur. Vur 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 diktatörlere vur vur diktatörlere vur. Vur zalimlere vur. İnanlara can, bahar çiçeği, yükselir akşam.
Katil İsrail Filistin'den defol!
Katil İsrail Filistin'den defol! Katil İsrail!
Onurumuzdur. Esiri asa onurumuzdur. Esiri asa onurumuzdur. İntikam, intikam! İntikam, intikam!
Rantisi, Abdülaziz Rantisi, İzzettin El-Kassam, Şeyh Ahmet Yasin, İsmail Heniye. Şehitlerin yolunu sürdüreceğiz.
Şehitlerin yolunu sürdüreceğiz.
Şehitlerin Heniye. Tekbir! Tekbir! Tevhid! Tevhid!
La ilahe illallah! La ilahe illallah! Muhammed Resulullah! Muhammed Resulullah! Muhammed Resulullah!
Muhammed kapatılsın! İncirlik kapatılsın! İncirlik kapatılsın! İncirlik kapatılsın!
Nehirden denize özgür Filistin!
Nehirden denize özgür Filistin! Nehirden denize özgür...
Hesap verecek!
İşbirlikçi hainler hesap verecek! İşbirlikçi hainler hesap verecek!
Ümmet Hamas'la gurur duyuyor.
Ümmet Hamas'la gurur duyuyor. Ümmet
Hizasında yer alalım. Lütfen. Evet gençler, yiğitler, Sivaslı yiğitler.
Sivas'tan Gazze'ye direnişe bir selam. Sivas'tan.
Sayın Cumhurbaşkanımızın haklı itirazları karşısında A B D'den aldığı bir güçle hadsizce, alçakça Cumhurbaşkanımızı ve onun şahsında milletimizi tehdit ediyor.
Katil A B D, katil A B D, katil A B D, katil A B D, katil A B D.
Bu kuru tehditlerle milletimizi ve Cumhurbaşkanımızı sindireceğini zannediyor. Halt ediyor. Yine Siyonist katiller A B D'den aldığı güçle barış ve ateşkesin en büyük umudu olan asil bir lider, korkusuz bir mücahit, Gazze davasına ömrünü adamış İsmail Heniyye'yi gözlerimizi dolduran, yumruklarımızı sıktıran ve yüreklerimizi kahreden elim suikastle şehit ettiler. İnancını kıracaklarını, özgürlüğe olan inancı yok edeceklerini zannediyorlar. Ama yine yanılıyorlar ve yanıldıkları